Öğretmenim, Ramazan bayramı kutlu olsun. Ben seni çok seviyorum. Ramazan bayramımız mübarek olsun. Öğretmenim, nasılsın? İyi misin? Ramazan bayramı kutlu olsun. Ben seni çok seviyorum. Çok özledim sizin. Görüşürüz. Bay bay.
Merhaba, Ramazan bayramımız mübarek olsun.
Merhaba öğretmenim, nasılsınız? İyi bayramlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Bayramınız mübarek olsun.
Ramazan bayramımız mübarek olsun.
كل عام.
كل عام وأنتم بخير. Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Merhaba öğretmenim. Ben seni çok seviyorum. İyi bayramlar.
Selamun aleyküm. Merhaba arkadaşlar. Ramazan bayramınız mübarek olsun.
İyi günler öğretmenim. Ramazan bayramınız mübarek olsun. يعطيك العافية أنستي وأساتذتي. كل عام وأنتم بخير.
İyi bayramlar. كل عام وأنتم بخير.
Bayram, Ramazan iyi olsun. Size teşekkürler.
كل عام وأنتم بخير. كل عام وأنتم بخير. كل عام وأنتم بخير.
Merhaba öğretmenim, nasılsın? Bayram mübarek olsun.
Merhaba, herkese iyi bayramlar. Bütün arkadaşlarıma iyi bayramlar ve bütün öğretmenlerime iyi bayramlar. İnşallah seneye bayramı okulda kutlarız. Ve çok teşekkür ederiz öğretmenlerimize çünkü bize çalıştırdığı için. Hadi görüşürüz.
Merhaba öğretmenler, iyi bayramlar. Teşekkürler öğretmenler. Sizi çok seviyorum.
Merhaba çocuklar.
Bayram mübarek olsun.
Merhaba diyorum, iyi bayramlar.
Öğretmenim, Ramazan bayramı kutlu olsun.
Hepimiz mübarek olsun. İnşallah bu virüs bizden çıksın. Görüşürüz.
Allah tuttuğunuz orucu kabul etsin. Hayırlı bayramlar.
Günaydın hocam, ben Meryem Alaput. Ramazan'ın bayramı kutlu olsun.
Kolay gelsin hocam. İyi bayramlar. Kolay gelsin hocam. İyi bayramlar. Kolay gelsin hocam. İyi bayramlar.
كل عام وأنتم بخير.
Ramazan bayram mübarek olsun. أنت كل عام وأنت بخير.
Anaokulusu bayram mübarek olsun.
İyi bayramlar. Öğretmenler hepsine iyi bayramlar. İnşallah bu virüs korona en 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 kısa gidiyor. Şu eve okula gitmek için. Ben öğretmeni çok özledim ve okula çok özledim. İyi bayramlar. Hadi güle güle.
Öğretmenim, Ramazan bayramımız kutlu olsun.
Arkadaşlar, bayram mübarek olsun.
Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Bayram kutlu bayram mübarek olsun. Bayramımız mübarek olsun.
Bayramlar. Merhaba öğretmenim, ben Güneşe Elbestani, bayram mübarek olsun.
Herkese iyi bayramlar. Ramazan bayramınız kutlu olsun hocam.
Merhaba öğretmenim, bayramlar. Merhaba öğretmenim, bayramlar. Merhaba hocam, bayramlar. Bayramlar.
السلام عليكم، شلونك انسة خولة؟ شلون صحتك؟ كل عام وانتم بخير ان شاء الله. عيد الجاي ان شاء الله نكون على جبل عرفات. Hocam ve bayram mübarek hocam. Görüşürüz hocam. Görüşürüz hocam.
كل عام وأنتم بخير. Bayram mübarek olsun.
وانت بخير. Bayramlar öğretmenim. كل عام وانت بخير.
Ramazan bayramı mübarek olsun.
Ramazan bayramı mübarek olsun. Ramazan bayramı mübarek olsun.
Selamünaleyküm arkadaşlarım. Ramazan bayramı mübarek olsun. Size mutlu geçsin inşallah.
İyi bayramlar arkadaşlar.
Merhaba hocam, nasılsınız? İyi bayramlar hocam. Hepinizi çok seviyorum.
Nasılsın öğretmenim? İyi misin? Bayram mübarek. Bir de öğretmenim hepsiler bayram mübarek.